Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eşlerin aralarında kavgaları önlemek için yapılacak olan bir işlem. Bu tür işlemler yirmi yirmi beş gün içinde sonuç verir. Boşluk bıraktığım yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, aynı şekilde aşağıya da aynı bilgileri yazın. Ve daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alın, ekran görüntüsü alın. Evinizin etrafında herhangi bir toprağa gömün ve yirmi beş gün sonra evin içindeki huzuru göreceksinizdir. Eğer ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma üzerimizdeki olumsuzlukları, uğursuzlukları ve gelebilecek olan bütün zararları kaldırmak için yapılacak olan bir çalışmadır. Boşluk bıraktığım yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı üzerinizde her zaman taşıyın. Bir bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa sürede olumlu şeyler gelişecektir hayatınızda. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız sevdiğiniz kişinin sizden başkasına bakmamasını sağlayacak olan çalışmadır. Bu erkekler için de bayanlar için de geçerli. Bu çalışma karşınızdaki insanla evlilik yoluna gitmenizi sağlar. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi buraya yazın. Buraya da karşı tarafın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazın. Ve daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bir ay içinde olumlu sonuçlar çıkacaktır. Eğer ki ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.